Bugünkü videomuzda yanımda Egeli oyuncu var.
Aynen, Egeli oyuncu.
Evet. Ve bugün sadece konuşma yapacağız. Kendilerini, yüzlerini göstermediklerinin farkındayım. O yüzden onların yüzünü göstereceğim insanlar. Evet, Mustafa Deniz yakalandı. Bir tane de bu çocuk var, Egeli oyuncu.
Bakayım. Sen kendi yüzünü göster.
Niye göstereyim ben?
Öyle.
Ben asla kendi yüzümü göstermeyeceğim.
Ben kendi yüzümü gösterdim ki Thug Life videomda.
Bana ne?
Seven.
Ne gülüyorsunuz lan? Manyak çocuklar.
Seven.
Evet. Bugün karşınızda G T A istiyorum. Hayır, Daylight. Sen git çocuk. Sen git. Hı. Hı.
Git lan.
Hı. Hı.
Uy.
Sen de öldür müsün?
Uy.
Neyse boş ver.
Uy.
Ege'yi dövmekten vazgeçtim. Ege'yi indir. Neyse. Bu videonun sonuna gelmeyeceğim. Çünkü
Round bir, fight.
One two. Egeli oyuncu versus Dombik çocuk. Egeli oyuncu dalıyor. Egeli oyuncu fatality çekiyor. Egeli oyuncu psiko.
Finish him.
Oy ya.
Egeli oyuncuya Sarfar'da Sedef olan çocuk dalıyor. Ha, geber, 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 geber.
Sen kendini göster be.
Hayır, asla göstermem. Kap videomu mahvediyorsun şerefsiz. Bay bay, abone olmayı unutmayın.
Şerefsiz.
Egeli oyuncuya da abone olmayı.